Merhaba, İdil Kültür Merkezimizdeyiz, evimizdeyiz. E, sanatımızı ürettiğimiz, halk için e, sanatımızı icra ettiğimiz mevzimizdeyiz. Her tarafın parçalanmış olduğunu, yıkılmış olduğunu gördük. İki hafta önce depomuzu basıp kitaplarımızı çalanlar, bu kez de İdil Kültür Merkezi'ndeki tüm kitaplarımızı çalmışlar. Özellikle kadınlar odasına yönelik ciddi bir saldırı olduğunu görüyoruz. Bütün her şey yerlere dökülmüş, çiğnenmiş, parçalanmış, çamaşırlar ortaya atılmış. Buradan da bir kez daha anlıyoruz ki herkes kendi sınıfının ahlakını taşır. İki sınıf vardır: ezenler, ezilenler, burjuvazi ve proletarya. Biz halkın sanatçısıyız. Burjuvazinin bekçi köpekliğini yapanlar onların ahlakını taşıyor, onların ahlaksızlığını taşıyor. E, halkımız bu ahlaksızlığın karşısında yer alacaktır, bundan eminiz. Çünkü onlar bize ait değiller, bizden değiller, e, halk düşmanılar. Burada e, halay grubumuzdaki öğrencilerimizle beraber e, temizliğimize devam ediyoruz, çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Tüm halkımızı İdil'e bekliyoruz, dayanışmaya bekliyoruz.